Değerli izleyenler, fuar gezimizde şimdi Paysafarm standındayız. Yanımızda firmanın genel müdür yardımcısı Atakan Yalçınkaya var. Atakan Bey merhabalar. Ee, İzmir Fuarı sizler için hayırlı olsun, Paysafarm ailesi için hayırlı olsun diyerek başlayalım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Standımızı ziyaret ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz. Ee, İzmir Fuarı'na ne gibi hazırlıklar yaptınız? İlk önce buradan başlayalım. Neler yapıyorsunuz? Fuardasınız. Ee, katılım güzel, yoğunluk güzel. Ziyaretçiler standınıza geliyor.
Evet, e, fuar gerçekten çok başarılı geçiyor. Firmamız açısından da başarılı geçiyor. Oldukça katılım var. Ziyaretçilerden, yoğunluğundan, ilgisinden açıkçası çok memnunuz. E, bu sene standımızı biraz e, acele hazırladık ama neticede oldukça başarılı gittiğini düşünüyorum. E, İnşallah hani buradan güzel sonuçlar çıkartacağız.
Ve sizinle zaten biz en son program çekmiştik. Paysafarm olarak katılacağız fuarlara, çiftçilerimizle buluşacağız dediniz.
Hı.
Çiftçilerin sizden ne gibi dönüşleri, ne gibi talepleri oluyor fuarlarda?
Şimdi e, bu fuarda özellikle firmamızı çiftçilerimizin daha iyi tanıdığını e, gözlemledik. E, bu çok iyi bizim için. Yani yaptığımız, uzun zamandır uğraş verdiğimiz, biliyorsunuz branda kaplı hayvancılık yapıları ile ilgili bir konseptimiz vardı. Bütün firmamızı, markamızı bunun üzerine oturttuk. E, gördüğümüz kadarıyla artık çiftçiler bizi tanıyorlar. Bizim standımızı arayarak bulmaya, e, araya, arayarak, arayarak geliyorlar. Bu oldukça güzel bir e, tepki. Demek ki e, pazarda branda yapıların e, bu pazara tutacağını düşünen bizler gibi birçok aslında e, ziyaretçimizin olması bizi gerçekten çok mutlu etti. E, onların ilgisi ve alakası mutlaka bizim bu yapıları çok daha fazla, çok daha yaygın bir şekilde Türkiye'nin her tarafına yapmamızı sağlayacaktır diye düşünüyoruz.
Peki e, buradan izleyenlerimize kısaca tekrar hatırlatalım. Branda kaplı yapıların e, farklılıklarını konuşalım. Kısaca bir değinelim.
Şimdi branda kaplı yapılar öncelikle yatırım maliyeti olarak çok daha düşük. Bu çok çok önemli. E, malum e, neticede çiftçinin e, dar koşul, e, koşulları çok çok iyi değil. E, parasını doğru yere kanalize etmek istiyor. Hayvan mı alayım, bina mı yapayım? E, biz diyoruz ki hayvanı daha çok alın, binanıza daha az e, para harcayın. E, bizim yaptığımız yapılar gerçekten çok ekonomik. Bu açıdan çok çok avantajlı. İkincisi işte amortisman oranları çok yüksek. Böyle olunca e, paranızın karşılığını vergiden e, çok, yatırımınızın karşılığını çok daha hızlı bir şekilde düşebiliyorsunuz. E, bu yatırımcı açısından güzel tarafları, bir de hayvan açısından e, iyi tarafları var. Hayvan daha sağlıklı, hijyen bir ortamda yaşıyor. E, gün ışığını e, gün boyunca alabiliyor. E, ha, Barınağımızın içerisinde kesinlikle e, loş alan oluşmuyor. Güneşin e, içeride olduğunu hayvanlar hissediyor. Onlar kendilerini dış ortamda gibi hissediyor esasen. Bu çok çok önemli. Onun dışında rüzgarı kestiğimiz için yazın ve kışın aslında e, havayı modere etmesi çok çok önemli. E, şimdi şöyle düşünün, bizim barınak, barınaklarımızda hayvanlar dışarıda kırk dereceyken hiçbir şey yokken otuz üç derecede gibi hissederler. Bir de etkin bir havalandırmayla biz bunu daha da aşağılara çekeriz. Dolayısıyla hayvanın istediği sıcaklıklarda barınağı tutmayı başarabiliriz. E, kışın keza e, dışarıdaki ortam ne olursa olsun bizim yapılarımızdaki sıcaklık daha yüksektir. Yani hayvanın yine konforu için gerekli sıcaklıklara biz yapımızı taşıyabiliyoruz. Bu çok çok büyük avantaj hayvan açısından.
Yani biz öyleyse, öyle, öyleyse şunu söyleyelim. E, branda kaplı yapılar hem daha ucuz maliyette hem hayvan refahı için daha iyi hem hayvan doğal ortamında bu da verimi artırıyor. E, çiftçilerimize buradan branda kaplı yapıların adresini bulmak istiyorlarsa Paysa'ya gelsinler diyelim.
Bekliyoruz efendim, bekliyoruz. Branda yapılarda e, güçlü olduğumuzu, e, e, biz de kırk yıllık bir deneyimimiz var. Dolayısıyla yani çözümlerimizin çiftçimizin hizmetinde olduğunu düşünüyorum.
İyi fuarlar diliyorum efendim.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, şu anda Paysa standındayız. Yanımızda firmanın satış ve pazarlama uzmanı Rıdvan Kişi var. Aynı zamanda yine firmanın satış ve pazarlama müdürü Görkem Balcı ile beraberiz. Bakalım Paysafarm neler yapıyor? Paysa'nın yeni bir markası aslında hayvancılık sektörüne Paysafarm olarak girmeye karar verdiler. Neden böyle bir karar vermişler? Bunları soracağız. Rıdvan Bey, öncelikle mikrofonumu size uzatmak istiyorum. Ee, neden Paysafarm adıyla sektöre girdiniz? Paysa'dan bu noktada farkı ne olacak? Bunları öğrenelim.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Ee, Paysa Prefabrik Yapıları bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulmuş köklü ve e, hayvancılık yapısında hızlı bir giriş yapan firma olarak e, yapılarını devam ettirmekte, yapı kurmak kurumlarını devam ettirmekte. E, Paysa Prefabrik e, şöyle ki hayvancılık yapılarına e, iki bin üç yılında yaklaşık on üç senedir e, giriş yapmakta ve Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinde yapılar yapmaya devam etmekte olan bir firma. Paysafarm olarak sadece e, alt kuruluş olarak ayrılmış, yapıları da devam ettiriyor.
Tamamen hayvancılık sektörüne hizmet veriyor değil mi Paysafarm?
Paysafarm olarak tamamen hayvancılık yapılarına hizmet vermekteyiz. Müşterilerin isteği doğrultusunda anahtar teslim projeler yapmaya başladık. E, bu doğrultuda e, Paysa Prefabrik olarak ve Paysafarm olarak Türkiye'de hayvancılık yapıları yapmaya devam ediyoruz.
Yani Paysafarm olarak branda yapılarınızda çiftlikler, anahtar teslim çiftlikler kurup hayvancılık sektörüne yetiştiricilere hizmet veriyorsunuz diyebiliriz.
Doğru, doğrudur, doğrudur. Bu şekilde daha diyebiliriz.
Peki Görkem Bey, size de şu soruyu sormak istiyorum. Öncelikle size de merhabalar, programımıza hoş geldiniz. E, Paysafarm'ın kurmuş olduğu bu branda kaplı yapıların yetiştiriciye nasıl avantajları oluyor? Biraz da bunların genel özelliklerini de sizinle konuşalım.
Teşekkür ederiz. Tekrardan hoş geldiniz.
E, Paysafarm olarak e, branda kaplı hayvancılık yapılarında e, çiftçilerimize aslında birçok avantaj sunuyoruz. Aslında bu avantajları biz kendimiz tabii ki e, uzun yıllar e, tecrübe ederek e, kazandık. E, yıllarca yurt dışında, Kanada, Avrupa gibi bölgelerde uygulanan projeleri aslında biz şu anda Türk çiftçisine sunuyoruz. E, Türk çiftçisine sunduğumuz bu özelliklerin en, e, en aslında en büyüğü avantajı fiyat avantajı. E, insanların çok yüksek maliyetlerde e, çok büyük e, paralar harcayarak e, kullandıkları yapıları aslında biraz daha kullanılabilir hale getirmeyi amaçlıyoruz burada. Tabii e, ilk amacımız e, mali avantajın yanında e, birçok da avantajımız var. Bunlardan bazıları da mesela e, hayvanların e, çok daha sağlıklı, çok daha e, verimli bir şekilde gelişim sağlamaları. E, burada e, işte etkini havalandırmamız e, ya da işte ışık brandanın yüzde doksan sekiz oranında ışık geçirgenliği sağlaması, hayvanların dışarıya padok alanlarına çıkarmadan e, ge-, kemik gelişimlerini sağlayabilen özelliklerimiz. Hayvanları aslında şöyle net bir şekilde özetleyebiliriz. Birincisi hayvan sağlığı, ikincisi çiftçi, e, çiftçinin cebine ge-, verdiği ekstra büyükten kurtarmış oluyoruz.
Yani ben şunu anlıyorum, siz diyorsunuz ki hem kurduğumuz bu yapılar daha ekonomik diğer yapılara göre, hem de burada biz hayvanı doğal ortamda gibi yetiştiriyoruz. Buradan da hayvan refahı ve gelişimi için zaten diğer yapılardan daha avantajlı bir ortam olduğunu söylüyorsunuz, değil mi?
Ay-, aynen öyle. Çok iyi özetlediniz.
Peki ben, ben şunu da merak ediyorum. Paysafarm olarak e, İzmir Fuarı'na katıldınız. Size burada ziyaretçilerin bakışı nasıl? E, beklentinizin üzerinde mi? Ne gibi yorumlar yapıyorlar? Bunları da merak ediyorum.
Bunlarla alakalı ben şöyle söyleyebilirim. Ee, Öncelikle Türkiye'de bu sektör yavaş yavaş parlayan bir sektör diyebilirim. Hani branda yapılar olarak hayvancılarımız ve yatırımcılarımız, çiftçilerimiz e, biraz soğukkanlılar. Yalnız anlatınca, dinleyince, yapmış olduğumuz referansları görünce e, doğruluğuna kanaat getiriyorlar. Zaten yapılan birçok araştırma ve doneler şunu gösteriyor ki branda yapıların ve güneşin hayvancılık sektöründe çok büyük bir avantajı ve yeri var. Bu kadar, ben bunları söyleyebilirim.
Ben de şunu eklemek isterim aslında. Ee, biz burada, e, uzun yıllardır aslında iki bin on birden beri fuarlara katılıyoruz. Ee, yaklaşık on yıldır Türkiye'ye bu sistemi tanıtmaya çalışıyoruz. Buradaki amaçlarımız aslında, e, çiftçilerimize bu sistemin, e, iyiliklerinden ve işte avantajlarından bahsetmek. Yani biz genelde fuarlarda şöyle oluyor. İnsanlar, e, fuarlara gideyim, avantajlı yapılar, avantajlı binalar göreyim ya da avantajlı ürünler göreyim ve bunları satın alayım. Aslında bizim buradaki amacımız herhangi bir satış yapmak değil. Burada insanlarımızı biraz daha bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Sistemi anlatmak, e, bu, bu algıyı oluşturmak değil mi üreticide?
Tabii tabii. Şu anda, şu anda yani insanlara Avrupa'da kullanılan bu sistemi, e, doğru şekilde kullanılan bu sistemi Türkiye'deki, e, Türkiye'deki eski sistemle aslında değiştirmesini. Yani insanlar bizim yapılarımıza bakınca genelde şunu söylüyorlar. Aa, bu branda bina değil mi? Ya bu branda bina uçar. Aslında uçmaz. Biz e, sadece bu branda yapıları hayvancılık sektöründe kullanmıyoruz. Birçok farklı alanda da biz bu, bu yapıları kullanıyoruz. Ya örnek vermek gerekirse tek açıklıkta elli altmış metre açıklıktaki e, branda kaplı yine binaların içerisine bir milyon dolarlık uçaklar koyuyoruz. E, bunları işte NATO projelerinde, Türk ordusuna, Amerikan ordusuna e, gibi büyük yerlerde ve dünyanın birçok noktasında kullanıyoruz. Aslında buralarda e, insanların herhangi bir, yani hatta şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki gibi e, yani yüz yirmi kilometreyi geçen bizde mesela fırtına oluyor ama onlar da çok daha e, normal karşılanan e, hızdaki e, rüzgarlara karşı bile dayanıklı binalar üretiyoruz. Yani burada biz çiftçimizin aslında bu binalara bakış açısını değiştirmeye çalışıyoruz. E, sektörde e, bunun da önemli bir yer e, almasını e, ve bu sek- sektördeki bu yapılara olan ilginin artmasını hedefliyoruz.
Yani burada hem e, branda e, yapılarının önemini vurgulamak, bu prefabriklerin önemini vurgulamak için aslında buradasınız. Ve e, dediğiniz gibi tanıtımı aslında bir nebze de olsa hala çi- e, belli bölgelerde çiftçi bu ürünleri bilmiyor. Burada size tanıtım için buradasınız daha doğrusu diyebiliriz. E, size iyi fuarlar diliyorum ben.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi yeniden Kaan'a döneceğiz. Bakalım Kaan nerede?